Herkese yeniden merhabalar. Ben Sema, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir takı yapacağız. Hatta bir değil, birden fazla takı yapacağız. Görmüş olduğunuz bu bileklikleri ve görmüş olduğunuz bu kolyeleri, yine görmüş olduğunuz bu küpeleri ve yine görmüş olduğunuz bu halhalı yapacağız. Boncuklarla nasıl takılar yapabilirsiniz? Kendi hayal gücünüzü kullanarak neler üretebilirsiniz? Size biraz bunlardan bahsettim. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Şimdi size videoya alayım. Şimdi takı malzemelerini şöyle size göstereyim. Gerekli olabilecek şeyleri. Burada görmüş olduğunuz gibi renkli renkli boncuklarım var. Burada siyah var, burada su yeşili, burada lila gibi. Burada mesela altın sarısı var, beyaz, sarı. Burada ise küpe aparatları var. Küpe de yapmayı düşünüyorum. O yüzden bu şekilde küpe aparatları da aldım. Bu görmüş olduğunuzda bileklik için kullanılan lastikler. Gerekli olursa diye şuraya iki tane makas getirdim. Biri büyük, biri küçük. Normalde takı makası da kullanabilirsiniz. Hani bu pense tarzında olanları. Ama benim yapacaklarımda bugün hani öyle çok fazla ihtiyaç olmadığı için ben gerek duymadım. Şurada da bir çiçek desenimiz var. Ee, burada incilerim var. Ee, burada da yine kendimin böyle kolye ucu falan vardı. Ben atmıyorum öyle o tarz şeyleri yıpranmadığı sürece. Onlar var ve bir de şu şekilde iki metre zincirimiz var. Bununla da kolye yapmayı düşünüyorum. Şimdi normalde şöyle söyleyeyim. Benim aldığım yerin ismini ben aşağıya Instagram hesaplarını bulursam yazacağım. Ben normalde Samsun'da bir yerden aldım. Oranın dediğim gibi Instagram hesabı varsa aşağıya açıklama kısmına yazarım. Yani buradaki görmüş olduğunuz hepsi üçer lira. Ee, yine aynı şekilde bu ip de üç lira. Şurada görmüş olduğunuz küpelerde elli kuruştu tanesi. Yani küpe aparatları. Aslında bunların hepsi kilo işi satılan şeyler. E, tartılarak hani fiyat belirleniyor. Benim aldıklarımın hepsi ortalama üç lira gibi bir fiyat tuttu. Ve buradaki görmüş olduğunuz, yani şu kısımdaki görmüş olduğunuz tüm her şeye elli T L verdim. Sonra bakalım elli T L gibi bir fiyata kaç tane takı çıkartabileceğiz. Başlayalım o zaman. İlk olarak şöyle bir küpe aparatı aldım. Şu şekilde bir halka. Şimdi ilk olarak bunu yapmayı istiyorum. Çünkü aklım kalmıştı bunda. Şu mesela çok güzel uyabileceğini düşünüyorum. Böyle kahverengi rose gold tonunda bir ton. Zaten ben bunların size bittikten sonra gün ışığında nasıl durduklarını da göstereceğim.
Evet, ilk küpemiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Şu an kamerada çok net görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Şimdi diğerini de yapayım. Ona göre siz de görün. Bu da bitti. Görmüş olduğunuz gibi saniyesinde çok güzel bir küpemiz oldu. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Lastiğimi geçirdim. Şimdi bileğimin boyutuna göre iki kat ayarlayacağım. Daha fazla böyle büyük olmasın. İlk bilekliğim görmüş olduğunuz gibi hazır. Şöyle ortasında altın sarısı detay, yanlarında da su yeşili. Ben şimdi bunları bu şekilde gösteriyorum ama yarın zaten size detaylı olarak yine göstereceğim. Gerçekten bu beni çok uğraştırdı. Çünkü birincisi boncukları çok küçük ve ipten geçirmesi sıkıntı oluyordu. İki kat yaptım. Tek katta biliyorsunuz biraz önce gördüğünüz koptu. Şarjım çok az kaldı. Bilmiyorum bu videoya devam etsem mi? Çünkü elimde çok fazla boncuk var. Şu an üçüncü takıyı yapıyorum ve vakit çok geçti. Bakalım kaç saat oldu. Yaklaşık bir saattir bu videonun başındayım. Yapalı daha böyle üç tane takı yaptım. Yani iki bileklik, bir küpe. Şimdilik bunları yaptım. Ya da şöyle yapalım. Bileklik tarzı ürünleri ben şimdi yapmaya devam edeyim. Yarın zaten size gün ışığında nasıl yaptığımı detaylıca anlatırım. Normalde bunu Bileklik yapacaktım. Fakat o kadar güzel duruyor ki kolyeye çevirmeyi düşünüyorum. Bir su yeşili, bir lila, bir beyaz, bir altın sarısı. Çok güzel duruyor. Gün ışığında zaten e, duruşlarını tekrar dediğim gibi göstereceğim. Orada çok daha güzel durduğunu göreceksiniz. Bunu bilmiyorum. Kolye mi yapayım? Bu da sürpriz olsun size. Ya kolye olacak ya bileklik olacak. İkisinden biri. Yarın sürpriz olarak görürsünüz. Günaydın. Şimdi sizlere yaklaşık üç ya da dört tane bileklik yaptım şu şekilde. Bir tane halhal yaptım. iki tane küpe, üç tane de kolye yaptım. Şimdi tek tek onları göstereceğim. iki adet küpem var. Size bunları göstereyim. Bunu nasıl yaptım? Şimdi şöyle anlatmam gerekirse eğer yaptım. Bunu bu hale nasıl getirdim? Şöyle e, misina ipine on beş tane inciyi geçirdim ve bağladım. Bağladıktan sonra şurada görmüş olduğunuz küpenin kıskacına bağladım. Ve bu şekilde bir küpe oluştu. Bence çok tatlı ve çok zarif duruyor kulakta. E, taktıkça zaten videolarımda vesaire görürsünüz. Bugün ayrıyetten göstermeyeceğim. Sadece şu şekilde nasıl olduklarını göstereyim istiyorum. Şu birinci modelimiz. Görmüş olduğunuz ikinci modelimiz. Bunu gerçekten çok ama çok beğendim. E, çünkü normalde şu şekilde dışarıdan almaya kalksanız gerçekten çok fazla pahalı olabiliyor. Ben bunu yaklaşık bir buçuk T L'ye, iki T L'ye falan mal ettim. İki sıra beyaz, bir sıra gold, bir sıra kahverengi e, yaparak bu şekilde bu modeli buldum. Çift olarak bu şekilde alıp kendi küpenizi kendiniz tasarlayabilirsiniz. Bence çok hoş ve çok tatlı duruyor. Bir de bir halhalım var görmüş olduğunuz gibi. Halhal yapmayacaktım ama sonradan şunları e, halhal hayal ederek çok güzel durabileceğini düşündüğüm için yaptım. Bence e, gayet de hoş ve güzel duruyor. Ayakta da yine aynı şekilde çok güzel duruyor. E, bunu da bu şekilde siyah e, boncuklarla yaptım. beş tane siyah, bir tane e, lale desenli bu gold'dan koydum ve sonuç olarak böyle bir halhal çıktı ortaya. Yine aynı şekilde şu şekilde lale desenli bir bileklik yaptım. Bunu da mavi ve gold kullandım ve bence çok yakıştı birbirine. Özellikle yazın böyle elbiselerle vesaire çok hoş ve çok tatlı durabileceğini düşünüyorum. sekiz tane mavi, bir tane e, gold boncuk, e, yine sekiz tane mavi, Şurada da bir gold, bir lale, bir gold şeklinde yaptım ve bu şekilde oldu. Ve yine bir diğer bilekliğimiz ise bu görmüş olduğunuz lila tonu. Bunu da gerçekten çok beğeniyorum. Yine burada da aynı şekilde lale ve çiçek, bir tane de lale kullanarak böyle bir e, bileklik yaptım ve bunu da çok beğendim. Bu da gerçekten çok güzel oldu. Görmüş olduğunuz rengarenk bileklik. Bunu gerçekten elbiselerle hayal ettiğim zaman çok hoş duruyor. Yani bence çok güzel durabilecek bir bileklik. Bunun aynı şekilde kolyesini de yaptım. Size demiştim bilekliğini yap, yapıp yapmamakta kararsızım diye. Hem bilekliğini hem de kolyesini yaptım. Çünkü elimde çok fazla boncuk vardı. Takım gibi oldular zaten. Bence çok hoş ve çok tatlı oldular. Bunu gerçekten çok beğendim. Çünkü e, dört tane su yeşili koydum. Bir tane gold, dört su yeşili, bir gold şeklinde gitti. E, ama şurayı sık tuttum. Yani burası da aynı şekilde sık. Sadece şurada görmüş olduğunuz on tane altın olması gerekiyor. E, rose gold şeklinde. Burası ön tarafa geliyor ve gerçekten çok hoş duruyor. Bunu da bu şekilde yaptım. Ve sıradaki ürünümüz de görmüş olduğunuz kolye. Biraz önce gösterdiğim bilekliğin kolyesi. Dediğim gibi bileklik olarak yapmayı düşünüyordum. Fakat sonra e, kolye olarak da çok hoş durabileceğini düşündüğüm için hem bilekliğini hem de kolyesini yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bu şekilde bir kolye yaptım. Şu şekilde beş tane çiçek koydum buraya. E, ve bu, bu şekilde boynunuzda durduğu zaman gerçekten çok zarif ve çok güzel duruyor. Tek sıkıntı şu. <laughs> Görmüş olduğunuz burası maalesef gümüş oldu. Çünkü nedeni de şu, ben bunlardan almayı unutmuşum ama bunlardan alıp tekrardan buraya ekleme yapacağım ama şimdilik size gösterebilmek adına bu şekilde yaptım. Şöyle yuvarlak halka alacağım ve yine bu şekilde tutturabilmek için e, kolye aparatı alacağım bu şekilde gold olarak. O şekilde tamamen takım haline gelecek ama görüntü olarak zaten burası arkada kaldığı için benim için ön taraf önemli. Görüntü olarak hani kolye olarak bu şekilde görünecek. Gerçekten çok hoş duruyor ve çok zarif duruyor. Boncuk kolye ile yan yana geldiği zaman duruşunu görebiliyorsunuz. Gerçekten çok hoş duruyor. Aynı şekilde şöyle çift bir kolye yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir, böyle iki. Şöyle bir kolye ucum vardı. Normalde bunu eklemeyi düşünmüyordum. Ama baktım hani boş olmasın, birazcık böyle e, renk katsın diye bunu yaptım. Ama bunu da değiştirmeyi düşünüyorum. Aşağı indiğim zaman buraya bir kolye ucu alacağım. Farklı bir kolye ucu. Şimdilik bir fikir olması için paylaşıyorum bunları. Böyle çift taraflı. Buradan görmüş olduğunuz gibi İki tane boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Boynunuza göre. Boyunuza göre ayarladıktan sonra halkalara geçiriyorsunuz ve yine bu şekilde tutturuyorsunuz. Dediğim gibi bunlardan almayı unutmuşum ve bunlardan alıp buraya tekrar ekleme yapacağım. O zaman çok çok daha güzel ve çok çok daha kaliteli duracak kolyelerimiz. Kolyelerimiz görmüş olduğunuz gibi, e, çiftlik kolye olarak bu şekilde görünüyor. Şimdi normalde bu lastikler, e, biliyorsunuz çok pratik ve çok kullanışlı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bir lastikle dünya kadar takı yaptık. Bu şekilde takı yapacaksanız dikkat etmeniz gereken hususlardan size birazcık bahsedeyim. Normalde bileklik yapacaksanız eğer kalın lastik kullanmanız gerekiyor. Yani benim aldıklarım çok inceymiş. Ben o yüzden iki üç kat geçmek zorunda kaldım. E, siz bu şekilde uğraşmamak için birazcık daha kalın bir lastik tercih ederseniz hem kopma riskini azaltmış olursunuz hem de daha kolay ve daha pratik bir şekilde bilekliklerinizi, kolyelerinizi, halhalarınızı yapabilirsiniz. Hani orada aslında aldığınız boncuğun, e, deliğinden geçecek kalınlıkta tercih ederseniz çok çok daha rahat bir şekilde bileklikleriniz, kolyeleriniz olmuş olur. Bunu da yapmak istiyorsanız eğer bunu lastikte yapamıyorsunuz. Lastikte ben yapmayı denedim ama olmadı. O yüzden bu kalın, e, misina ipleri oluyor. Normal bildiğimiz kolye yapmak için kullanılan misina ipleri oluyor. Onlardan tercih ettim. O daha kolay ve pratik bir şekilde yapmamı sağladı. Hani bu şekilde bir küpe yapacaksanız eğer, e, kalın bir misina ipi tercih etmeniz gerekiyor. Yani kalınlıktan da ziyade, e, misina ipi tercih etmeniz gerekiyor. E, bu yaptığım işlemler arasında en kolay ve en pratik kesinlikle buydu. Yani sadece boncukları görmüş olduğunuz gibi bu şeyden geçiriyorsunuz ve bu kadar. Bu zaten çok basitti. Bu şekilde halka alıp tekrardan böyle farklı farklı küpeler yapmayı düşünüyorum. Bakalım. E, çünkü gerçekten kulakta duruşu falan çok efsane güzel duruyor. Yine aynı şekilde misina ipine geçirdim ve misina ipine geçirdikten sonra buradan tutturdum ve şuradan tutturdum. Görmüş olduğunuz bu desen çıktı ortaya. Hani buna isterseniz tel de geçirebilirsiniz. Bu ince teller oluyor takılar için. Tel de geçirebilirsiniz ama benim elimde misina ipi olduğu için ben misina ipi kullandım. Bunu da söyleyeyim. Hani aklınızda orayı nasıl tutturmuş <laughs> acaba diye düşünmeyin. Sadece misina ipine geçiriyorsunuz ve buralardan bağlayarak tutturuyorsunuz. Bu kadar. E, yapabilecek en pratik ve en kolay kolye diyebilirim. Boyunuza göre ayarladıktan sonra kolye her halükarda oluyor zaten. Videoyu bitirmiştim ama tekrardan geldim. Birkaç tane daha yaptım ve bunları da size göstermeden gitmek istemedim açıkçası.
Bir de videoyu editleyecektim. Bunları da göstereyim, o şekilde editleyeyim dedim. Şimdi şu şekilde bir tane sade bir kolye yaptım. Bu kameranın şarjı bitti. Ben de hemen şu şekilde sizlere göstermek için telefonla devam ediyorum. Dediğim gibi sarı rengi bu şekilde oldu ve telefonda rengi gerçekten kameradakinden daha iyi görülüyor ve daha net olduğunu görebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi bu şekilde kahverengi yaptım. Kahverenginin arasına şu şekilde goldlar koydum. iki gold beş tane kahverengi şeklinde devam ettim. Ve ucuna da bu şekilde yaptım. Bunlar lastikli olduğu için rahatlıkla kafamdan rahatlıkla böyle çıkartıp takabiliyorum. Ve sonra şunu anlatıyordum. Bu da görmüş olduğunuz gibi bir halhal. Normalde halhal sadece bir tane siyah yapmıştım. Bir de bu şekilde renkli yaptım. Halhal taktığım zaman yazın özellikle. Ben daha çok yazın kullanıyorum. Ee, böyle mavileri, beyazları ben daha çok sevdiğim için, böyle denizi hatırlattığı için, ne bileyim güneş, işte kum vesaire onları hatırlattığı için bu şekilde bir şey yaptım. Bence çok hoş ve çok tatlı oldu. Ve sonra şu şekilde bir bileklik yaptım. Bunu da sadece tek bu şekilde altın renginde yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok güzel. Şöyle takayım size göstereyim çünkü gerçekten çok güzel duruyor. Bakın bu şekilde çok zarif duruyor. Yani bunu tek başına da kullanabilirim ya da şunlarla işte yaptığım diğer bilekliklerle de kullanabilirim diye düşündüm. E, o yüzden bu şekilde yaptım. Ben bunu çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorum bırakın lütfen. Sonrasında bir de şu şekilde sade bir küpe yaptım. Şu şekilde zincirler taktım. dört tane uzunlu kısalı. Bunu da buradan geçirdim. Yani şu, aslında bunun çok bir esprisi yok. Şuradaki görmüş olduğunuz yeri gevşetiyorsunuz ve oradan zincirleri geçiriyorsunuz ve orayı tekrar sıkıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Yani bu kadar basit bir şekilde istediğiniz gibi kolyeler, küpeler rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve son olarak size şu şekilde bütün yaptıklarımı göstermek istiyorum tekrardan. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bütün yaptıklarım bunlar. Toplamda
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Toplamda elli T L'ye on beş parça takı yapmış olduk ki şöyle söylemem gerekirse daha da yapabilecek kadar boncuğum var. Yani içinden bir yaklaşık beş altı tane kadar yine böyle takı yapabileceğim boncuk ve zincir var. Dediğim gibi elli T L'ye on beş <laughs> tane takı yaptık ve üstüne boncuğumuz arttı. Siz neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz kesinlikle yorumlara favoriniz hangisi olduysa onu yazın. Hayal gücünüzü kullanın. İçinizden ne geliyorsa onu yapın. Dediğim gibi herkesin kendi zevkine kalmış bir şey. Siz isterseniz kırmızıları, isterseniz pembeleri, isterseniz siyahları daha çok kullanın. Ama kendi içinizden nasıl geliyorsa o şekilde yapın. Son olarak görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ben sadece şu küpenin de nasıl durduğunu size göstermek istiyorum. Hemen bunu da takalım.
Görmüş olduğunuz gibi bu da bu şekilde duruyor. Ya bunu gerçekten çok pratik ve çok kolay buldum. Bundan yine birkaç tane daha yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir taneyle asla yetinemem. Videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve video bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.